Çok hastamız bize bu şekilde başvuruyor.
Evet, gerçekten öyle.
Gece üçte kramplarla uyanan, ağrılarla uyanan insanlar var.
Hı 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 hı.
Ee, çok doğru.
Yorgunluk yapar mı dedi izleyicimiz.
Yorgunluk akşama doğru ayakta durma süresi arttıkça, durma süresi arttıkça hareketsizlikle veya dikilip durmayla dediğim gibi bunlar özellikle e, yoğun çalışan, işte bulaşık yıkarken veya işte mutfakta hep ayakta duran insanlarda baldır kaslarının çok yoğun bir şekilde hareket etmeden dik durması bu tür şeylere sebep olur.
Hı hı.
Çok net bir şey söyledi. Bu ilaçtan fayda görmedim. Yani Daflon ve Venoruton gibi benzeri ilaçlar hastalarımız kullanıyor.
Hı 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 hı.
Bunlara böyle piyasa ismini vermek çok doğru değil ama bu ilaçlar uzun süredir veriliyor hastalara. Ama çok böyle net bir şekilde e, zaten tedavi edici bir özelliği yok.
Hı hı.
Sadece e, birazcık oradaki tonusu azaltarak hemen genişlemiş damarın yanındaki sinirleri biraz rahatlatıyor ve ağrıyı azaltıyor.
Rahatlatıcı.
Bazı hastalarda buna katkısı var ama birçok hastada da katkısı olmuyor. Bizim burada önereceğimiz şey öncelikle gerçekten bu kılcal varis mi değil mi? Yani bu iş gerçekten biraz hassas bir iş.
Hı hı.
Bu konuyla ilgilenen, özel bu konuyla uğraşan radyologları Doppler yapması lazım. Atlanmış olan bir kaçak varsa o kaçak belki bütün ağrılarının sebebi olabilir. Bu kaçak tespit edilip tam, tamir veya işte tespit edilip kapatılması gerekebilir.
Hı hı.
Öncelikle bir Dopplerle muhakkak değerlendirilmesi lazım. Biz rutin olarak yani böyle gözle bakarak göremeyeceğimiz için, detaylı değerlendiremeyeceğimiz için mutlaka Doppler inceleme yapıyoruz. Her hasta mutlaka Doppler yapılması lazım.
Yani bir takım e, belirtilerle, işte şikayetlerle size gelen her hasta için mutlaka Doppler çekiliyor.
Evet, gözde hiçbir şey görmesek bile, kılcal varis görmesek bile benzer ağrılarla bize geldiğinde çok ciddi kaçaklar görebiliyoruz ve tedavi ediyoruz.
Hiçbir şey görünmese bile.
Gözde görülmesi önemli değil. Zaten hissedilen şey derinden kaynaklanan şeyler.
Sanki hani e, variste estetik açıdan e, gözle görülür sadece diye düşünülür.
Hanımlar biraz öyle yaklaşıyor evet olaya.
Değil mi? Biraz da o taraftan da yaklaşıyorlar gerçekten.
Ama gözle görülmesi bir şeylerin zaten ortaya çıkması demek. Bu hastamızda özellikle yani İstanbul içindeyse iyi bir Doppler yapılmasını öneririz.
Hı hı.
Ardından da e, o ilaçlar dediğimiz gibi her hastada faydalı olmuyor. Varis çorabı da dediğimiz gibi bir şeyi durdurmaya yöneliktir.
Hı hı.
Varis çorabını doğru giydiğinden de emin olsunlar. Varis çorabıyla ömürlerini geçiren insanlara özellikle bir hatırlatma yapayım burada.
Hı hı.
Yataktan daha kalkmadan, yani yataktayken uyandığınız anda yataktan kalkmadan, ayağınızı yere basmadan varis çorabını giyeceksiniz.
Hı.
Ayağınızı yere bastığınız anda kan oraya göllendiği için artık giyeceğiniz varis çorabı size zarar verir. Hiçbir şekilde ayağınızı yere basmadan.
Ne kadar kullanmak gerekiyor? Gün boyu mu?
Varis çorabı artık insanlara şu an önerilen ömür boyu. Ha, gün boyu kullanacak, duş alırken çıkartacak.
Ömür boyu.
Bir de sıcak su denemeyin hiç.
Ve yatarken.
Sıcak su sadece zarar verir.
Hı hı. Sıcak su, soğuk su yapılıyor.
Ee, soğuk su, sadece soğuk su.
Sadece su.
Ayakları ve bacakları her zaman dinlendirme ve damarların daralması açısından soğuk su.
Evet.
Sıcak su hiçbir zaman önermiyoruz.
Peki.